Cristiano Ronaldo'yu herkes tanıyor. Ama onun hakkında az bilinen 5 inanılmaz gerçeği biliyor musunuz? İşte en şaşırtıcı bilgiler. Ronaldo 15 yaşında kalp ritmi bozukluğu nedeniyle ameliyat oldu. Eğer bu operasyon yapılmasaydı futbol oynayamayabilirdi. Ama sadece birkaç hafta sonra sahalara geri döndü. Peki ya dövme yaptırmadığını? Çoğu futbolcunun vücudu dövmelerle kaplıdır. Ama Ronaldo'nun hiç dövmesi yok. Çünkü düzenli olarak kan ve kemik iliği bağışı yapıyor ve dövmeler bağış sürecini geciktirebilir. İsminin Ronald Reagan'dan geldiğini hiç duymuş muydunuz? Tam adı Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro'dur. Babası eski ABD Başkanı Ronald Reagan'a hayran olduğu için ona Ronaldo ismini vermiş. Bir çita kadar hızlı olduğunu hiç duymuş muydunuz? Cristiano Ronaldo'nun hızı saatte 33.6 kilometreye kadar çıkabiliyor. Bu ona futbol tarihinin en hızlı oyuncularından biri yapıyor. Peki ya Instagram takipçi sayısı? Instagram'da tam 600 milyondan fazla takipçisi var. Bu onu dünyadaki en çok takip edilen insan yapıyor. Sizi en çok hangi gerçek şaşırttı? Yorumlara yazın. Ronaldo hakkında daha fazla bilgi için beğenmeyi ve abone olmayı lütfen siz de unutmayın.